Merhaba arkadaşlar. Bugün size
Öfke Kasırgası adlı oyunumuzu
tanıtıyoruz.
Tanıtıyoruz. Şimdi okuyorum. Oyunun amacı çocuklarımıza yaşam becerileri kazandırırken aynı zamanda öfkeleriyle sağlıklı bir şekilde boş edebilmeyi de öğretir. Baş edebilmeyi de öğretir. Oyunun kuralları. Oyun tahtası düz bir zemine konur. Her oyuncu bir piyon seçer. Ve başlangıç iskelesine yerleştirir. Fırtına çarkı ve balık kartları tahtanın kenarlarında yer alır. Oyunu yöneten öğretmen can simidi kartlarını yeri geldiğinde öğrencilere vermek, oyunculara vermek için elinde tutar. Her bir kişiye 3 adet can simidi kartı verilir. En küçük oyuncu oyuna ilk başlayan olur ve zarı atar. En küçük oyuncu zarı atar.
Dur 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 dur.
Tekrar anlatıyoruz. En küçük oyuncu zarı atar. Tekrar anlatıyoruz. En küçük oyuncu zarı atar. 2 çıktı. Bunu saymıyoruz. O zaman ilerlet bir tane. Özür dilerim. İki tane ileri. İleri git iki tane. Özür diledim. İki tane ileri.
Can simidi.
Can simidi. Bir tane can simidi alacaksın. Hayır, bir tane. Her bir zarı atar. Gelen sayıya göre hamle yapar. Oyuncu geldiği noktada tahtada yazılı olanları gerçekleştirir. Böylece sıra kendisine geldiğinde tekrar oyuna devam edilebilir. Şu an oyunu bir kere oynayacağız. Sonra oyun sonlandırmayı okuyacağız.
Hadi at bakalım.
İlk önce oyun kartları ve sıradaki sembolleri okuyalım. Kartlar: öfke duygusunu fark etme, düşüncelendirme, empati pekiştirme, çözüm odaklı olma gibi pek çok etkili yaklaşım biçimi incelemektedir. Ne düşünür, ne hisseder kartları, ben dili kartları, ne yapabilirdi kartları, ne kadar kızgınsın kartları, doğru yanlış kartları, liman kartları. Fırtına çarkı. Hortum hanesi ve ne kadar kızgın kartlarına geldiğinde kullanılır. Ne kadar kızgınsan o kartta yazanla o kadar çevirirsin. Çark üzerinde 1, 2, 3, 4, 5, 6 numaraları bulunmaktadır. Bu sayılardan 1 öfkenin en düşük olduğunu temsil ederken 6 numara öfkenin en yüksek düzeyde olduğunu belirtir. Oyuncular oyunu oynadıkları süre zarfında yeri geldikçe ok ile bu sayıları işaret edeceklerdir. Semboller. Can simidi. Bu alana gelen oyuncu bir can simidi kartı kazanır. Hortum hanesine gelindiğinde bu kartlar kullanacaktır. Hortum. Öğrenci, oyuncu bu haneye geldiğinde öğretmen tarafından aşağıdaki ifadeler yönetilir. Öfkelendiğin bir anı anlat ve seni ne kadar kızdığını fırtına çarkı üzerinde göster. Çark üzerinden 1, 2, 3, 4, 5, 6 numaraları ile öğrenci ne kadar öfkelendiğini sayısal olarak belirtir. Bu öfkeli durumla karşılaştırıldığında ne yapın? Sözel olarak anlat. Şimdi olsa ne yapardın? Oyuncu bu çarkta ancak 2 numaraya düşünce bir sonraki tut. Oyuna devam edebilir. Çarkta sayının düşebilmesi için can simidi kartları kullanılır. Her bir kart sayıyı düşürür. Ve öğrenci her bir kartı kullanırken baş etme becerisi, resim çizme, egzersiz yapma, derin nefes alma, pozitif telkin, spor yapmak veya benzeri söyler. Kısacası oyun numaraları azaltmak için kartlarını kullanır. Ve eğer can simidi yoksa bir arkadaşından ödünç alabilir ve öğretmenin elindeki desteğini isteyebilir. Çünkü sakinleşmek için bazen yardıma ihtiyaç duyabiliriz. Kavga! Bir tur bekle! Balık sembolü. Oyuncu balık sembolü bölümüne geldiğinde ya da sembolün üzerinden geçerken ilgili kartı çeker. Verilen cevap doğru ise balık kartı kazanılır. Yanlış ya da iyi yorumlanamayan cevap verildiyse balık kartı bırakılır ve destenin en altına konulur. Oyun sırası bir sonraki oyuncuya geçer. Nokta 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 göster ya da anlat haneleri. Oyun tahtasında bu hanelere gelindiğinde belirli duyguların gösterilmesi ya da anlatılması istenmektedir. Çocuk yazan duyguyu ifade etmek için öncelikli olarak gösterme yolunu seçmeye teşvik edilmelidir. Böylece duyguyu bedensel olarak öğrenme ve ifade etme gerçekleşir. Ancak beden diliyle ifade etmeler zorlaşıyorsa sözlü anlatım tercih edilebilir. Www. Şimdi bir tane oynayıp size göstereceğiz. Sakin kaldın. Bir hane ileri. Bir hane ileri git. Şimdi bir tane kart al. Çünkü burada kart var. Kartın resmi var. Şimdi bende sıra. Sen mavi al. Hayır, neyse. 6 çıktı. Oo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ben diliyle cümle kur. Ben daha güzelim. Senin sıra. Sen yok. 2.
1, 2.
Ben dilim. Aa, aynısını kuramazsın. Hile olur.
Ben çok zekiyim.
Şimdi bende sıra. 4. 1, 2, 3, 4. Kavga. Bir tur bekle. İki kere oynamayacaksın. Bekleyeceğim ben bu turda. Yani normal gibi.
Tekrar at. Şurada. Şimdi bir tane balık al.
Ne düşünür, ne hisseder? Sınıftaki çocuklar 3 sınıftaki Ali'yi bahçede
Hayır, birinci ilk başta oku. Beşinciyi okuyamadım.
sınıftaki çocuklar 3
Deren beşinciyi okumuş.
Sen oku.
Beşinci sınıftaki çocuklar üçüncü sınıftaki Ali'yi bahçede sıkıştırdılar.
Bahçede
Ali ne düşünür, ne hisseder? Söyle. Cevap ver. Ali ne düşünür, ne hisseder?
Ali kızgın, Ali üzgün hisseder.
Ne düşünür?
Ali onların zorba olduğunu düşünür.
Tamam. İyi bir cevap. O zaman bu balık senin. Hadi. At. Ben bir tane bekliyorum ya. Anne.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Balık yine balık. Hayır, aynı renkte. Heh. Ben okuyacağım.
Ne düşünür, ne hisseder?
hisseder? Can koşu yarışında az bir farkla ikinci oldu. Can ne düşünür, ne hisseder?
Can kazanırsa şey hisseder. Aslında mutlu hisseder. Ama onların da kazanabileceğini ve öbür turda onların kazanmasını düşünür.
Mutsuz mu hisseder?
Mutlu hisseder.
Tamam. Doğru. Bu balık senin. 2. 3. 3. Sakin bir ses tonuyla konuş. Çok mutluyum. Abarttım biraz. Neyse. Burada olduğum sürece sakin bir ses tonuyla konuşmak zorundayım. At. Şimdi Deren 2 attı. 2 ileride.
1, 2. Liman çıktı. Bundan bir liman kartı çıkıyor.
Limon kartı. Arkasına okuyorum. Bir arkadaşının sırtına parmağına bir nesne çiz. O da bunu tahmin etsin. Hadi çiz. Kime çizeceksin? Bana tabii. Çünkü başka kişi. Ben şimdi tahmin edeyim.
İnsan. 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 Ben 6 attım. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi can simidi veriyorum ve geri dönüyorum. Ama can simidim buraya geliyor. Gidiyor. Ama eğer can simidim buraya gidiyor. Ama eğer can simidim olmazsa, eğer can geri dönmüyor da ben öyle yaptım, sonra oynayacağız. Eğer can simidim olmazsa öfkelendiğin bir anı anlatıyorsun ve seni ne kadar kızdırdığını fırtına kartı üzerinde gösteriyorsun. Şimdi öyle diyelim. Bir şey anlatayım. Annem mesela bana bağırdığında. Annem bana bağırmıyor da. Eğer bağırırsa diyorum. Yani. Arkadaşım bana vurup benim her şeyimi çantamdan alırsa. Mesela arkadaşım bana kızarsa öyle şeyler işte. Video en son bitişe geliyoruz. Şimdi sonra okuyacağımı okuyacağım. Oyunu sonlandırma. Sonlandırma orada değil. Sonlandırma burada. Oyun tahtasında bitiş iskelesine gelen ve 5 tane balık kartı, farklı balık kartı olması şart değil. Kazanan oyuncu oyunu kazanır. Ödül olarak 1, 2 ve 3 ye balık 1, 2 ve 3.'ye birer mandala verilir. Daha detaylı çizilmiş olan mandalalar büyük yaş gruplarına uygunken az detaylı çizime sahip olan mandalalar ise küçük yaş grubuna hitap etmektedir. Çocuklar bunu işlerini istedikleri şekilde boyayıp kaçıncı olduklarını isimleri mandalanın ortasına yazabilirler. Bekle bekle. Mandalalardan bir tane. Bir sürü mandala var burada. Şimdi bir tane örneğini koyuyorum. Bir sürü var. Böyle var, böyle var, böyle var. Bir sürü var. Görüşürüz.